Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, katıldığı canlı yayında Altılı Masa'nın uzun zamandır Cumhurbaşkanlığı için açıklanamayan ortak adayı ile ilgili çok konuşulacak açıklamalara imza attı. İnce, Millet İttifakı kukla bir Cumhurbaşkanı adayı arıyor. Bir aday bulacaksınız. O aday seçimi kazanacak. Ama altısının emrinden çıkmayacak. Yani Cumhurbaşkanı seçilecek bir kişi sonra altı genel başkanın emrine girecek. Buna inanan saftır. Böyle bir şey olmaz yorumunda bulundu. Diğer yandan Haber Global'de Buket Aydın'ın sorularını yanıtlayan Hilal Kaplan, Habertürk yazarı Nagehan Alçı hakkında dikkat çeken bir açıklama yaptı. Buket Aydın, Hilal Kaplan'a hükümete yakın gazeteciler parlamenter sisteme dönülsün dedi. Hatta benim programımda Nagehan Alçı ve Rasim Ozan Kütahyalı. İçeride de bir fikir ayrılığı mı var sorusu akla geliyor. Yok ama siz ne düşünüyorsunuz sorusunu yöneltti. Kaplan, Nagehan Alçı hükümete yakın bir gazeteci değil. Erdoğan rejimi diyen bir gazeteciden bahsediyorsunuz diye yanıt verdi. Kaplan, erken seçim beklemiyorum. Daha adayın yok, erken seçim diyorsun. Kılıçdaroğlu aday olmak istiyor. Çok liderlik vasfı olduğunu sanmıyorum. Kılıçdaroğlu adaylığını İyi Parti desteklemiyor. Mezhebini bile getirdi. En radikal soldan Ahmet Şık da mezhebini dile getirdi. Altı kez bir araya gelmişsin, aday konuşmamışsın yorumunu yaptı.